Soracağız. Hoş geldin İbrahim Kahveci.
Hoş bulduk Yavuz Bey.
Ne olacak?
Bunun cevabını değişik senaryolarla bulmaya çalışacağız. Yani devlet dediğimiz kavram işte burada ortaya çıkıyor. Değişik senaryolara göre planlar yapmak durumunda. Bu planlamayla ilgili çalışmalar, ön hazırlıklar, çalışmalar yapmak ve salgın sonrası, evet, şimdi salgın sonrası şöyle bir şey kendimize soralım.
Hayata geçirmesi lazım. İbrahim Kahveci, salgın sonrası diyoruz da şimdi az önce konuştuğumuz 18 Mart Üniversitesi'nde enfeksiyon uzmanı salgın sonrası diye bir kavramın da artık çok doğru olmadığı gibi bir şey geliyor bana. Çünkü Kasım ayında bu tekrar devam edecek bir süreç.
Tam onu söyleyecek. Şimdi Yavuz Bey tam onu söyleyecektim. Şimdi önümüzde iki örnek var. Bir tanesi şu. Çin işte 1.3 milyar nüfusuyla beraber bugün salgınla ilgili günde 5 tane 10 tane vaka tespit ettiğini söylüyor. Eğer veriler
Evet.
doğruysa yani 1.3 milyar nüfuslu bir ülke, virüsün kaynağı olan ülke, işte 80 bin, yani nüfusa orantıladığınız zaman çok düşük bir sayı bu.
Tabii.
80 bin civarında bir vakayla beraber işte önce 2000 küsürdü galiba, sonra 3000 küsürdü, sonra 4000'e çıkardı ölüm sayısıyla beraber. Ve bugün neredeyse Çin'de vaka, yani yurt dışından gelenlerde sadece çıkıyor diyor Çin.
Evet.
Böyle bir ülke, yani bilmiyoruz yani ne olacağını, ne olduğunu ve ne olacağını bilmiyoruz. Şimdi yaz aylarında bunun sıcak ülkelerde vakalar var, ölümler var. Dolayısıyla yaz aylarında bunun geçip geçmeyeceğini de bilmiyoruz. Kış aylarında tekrar gelip gelmeyeceğini de, ama biz iktisadi olarak burada bu işin sağlık riskleri ve sağlık o şeyleriyle beraber değil, değişik senaryolara göre var şeyler hazırlamamız lazım.
Evet.
Değişik senaryolara göre programlar hazırlamamız lazım. Peki hazırlayacak bir irade veya kadro veya bilgi, beceri var mı? Buna baktığınız zaman yaklaşık bir ay önce hatırlayın, paket 100 milyar açıklanmıştı değil mi?
Evet. Şimdi 200 milyar diyor Hazine Bakanı.
200 milyar diyor çünkü dünyadaki paketler arttığı için, bir de bizim paketler biliyorsun bankaya git paketi. Yani devlet bir şey vermiyor bizde. Bizde devlet
Biner lira veriyor ama öyle değil mi?
o işkur üzerinden veriyor. Yani çalışanların yok döneminde, çalıştıkları dönemde biriktirmiş oldukları parayla oluşturdukları işsizlik fonu var. Yani bugün verilen paraların hepsi işsizlik fonundan. İşsizlik fonu ve bankalarda kredi. Bak iki nokta söylüyorum. Bir tanesi işsizlik fonu, bir tanesi bankalardaki kredi.
Bankadaki kredi ne? Senin benim tasarruf sahibinin parası. İşsizlik fonu ne? İşçilerin parası. İşverenden yani sermayeden bir zırnık alındı mı? Veya devlet bu tür dönemlerde devlet önemlidir. Devlet tasarrufa gidiyorum. Ben emrimdeki, hizmetimdeki 13 uçağın en azından 10 tanesini satıyorum. Ya bir tanesini diyor muhalefet partileri diyor ki 13 uçağın 12'sini sat, bir tanesi sana yeter. 12 uçağı satarak git. Hadi biz bir tane bırakmayalım, 3 tane bırakalım. Ya 3 taneyi bırak, 13 uçaktan bir tane uçak satılacak, satıldı veya satılacak diye bilgi aldınız mı, duydunuz mu? Veya devlet saraylarından, gösterişinden, şatafatından, itibarından 1 liralık tasarruf yaptığını duydunuz mu? Konvoylardan, şeylerden bir tane araç eksildiğini duydunuz mu? Yani devlet tasarruf yaparak, savurganlığından, israfından tasarruf yaparak vatandaşına bu yoksulluk döneminde, bu salgın döneminde bir hizmet yaptığını, bir hizmet götürdüğünü düşündünüz mü? Bakın Yavuz Bey, bu tür dönem
Ama para basabiliyoruz İbrahim Kahveci. Var yani.
bastım. Şimdi parayı basar devletler para yaratabilir. Bu para yaratmasının önündeki en büyük imkanlardan birisi egemenlik şartlarını kullanarak, egemenlik haklarını kullanarak para basmaktır. Para basmayla ilgili de ben yaklaşık bir ay önce şöyle bir denklem kurmuştum. Bastığınız parayı pazarda soğan almak için, patates almak için akşam pazarın kalkmasını bekleyen, pazar kalktıktan sonra tezgahların altındaki soğan patatesleri, çürük soğan patatesleri alıp eleyip onlardan yemek yapmaya kalkan yoksul aileye verirseniz o para dövize gitmez. Ama bastığınız parayı kamu özel işbirliği projeleri dediğimiz hazine garantili müteahhitlere verirseniz o para dövize gider. Onun için dedim ki basılan paranın yoksula mı gittiğini yoksa varlıklıya mı gittiğini şuradan ölçersiniz. Para basmayla beraber kur fiyatları artıyorsa o para fakire değil zengine gidiyor demektir. Yine hükümetimiz zengine hizmet ediyor demektir. Bugün tablo ortada.
Son dönemde artan kur fiyatlarını buna mı bağlayalım?
Evet, tabii ki.
Ama orada da bir enteresanlık yok mu? 6.99 dolar. Ben bakıyorum 99, 20 oluyor, 30 oluyor, 40 oluyor, 60 oluyor, 70 oluyor, 98'e düşüyor.
7'yi geçemiyor.
60, 70, 80 oluyor, 6.90.
Psikolojik sınır var.
Nasıl oluyor?
İbrahim?
Biz şimdi
Numaratör sanki 7'yi göstermiyormuş gibi.
evet, iki ayağımız var. Bir tanesi son yıllarda Merkez Bankası artık döviz satmıyor. Merkez Bankası döviz satmıyor ama ilginçtir, bazı bankalar, kamuyla sermayesi yakın olan bankaların döviz sattığı söyleniliyor. Ve merkez döviz satmıyor ama Merkez Bankası'nın döviz rezervi 60 milyar dolarlardan 25 milyar dolarlara net rezervinde eksilme olabiliyor. Yani döviz Türkiye'de inanılmaz işler oluyor.
Nasıl oluyor ya?
Yani mucizevi, TÜİK mucizesi diyoruz ya Yavuz Bey bazı işlere. Böyle mucizevi işler oluyor. Yani aslında herkesin bildiği gerçek ama kimsenin söyleyemediği ve söylemekten çekindiği gerçekler ülkesiyiz biz.
Haklı değil mi ama mesela Hazine Bakanıyım ben. Ya kardeşim kurda buralara gitmesin. Hadi Ziraat Bankası, hadi Vakıfbank girin devreye. Ben veriyorum size para, satın derim ben diye düşünüyorum yani. Haklı değil mi? Türk parasını koruyor insan.
Satabilirsiniz. Tabii ki satabilirsiniz. Dövize faizle de müdahale etme hakkınız var. Yoksa dövize döviz satarak da müdahale etme hakkınız var.
Hı hı.
Yani bu sizin yönetim tarzınızdır. Fakat burada Merkez Bankası döviz satarak müdahale ediyorsa veya dolaylı şekilde diyelim ki örnek olarak diyelim böyle bir şey olduğunu bilmiyoruz ama örnek olarak diyelim şöyle.
Söylemiyoruz tabii. Yani hayır. Yani ben de senaryo.
Evet, Merkez Bankası kamu bankalarına döviz veriyor, kamu bankaları da piyasada dövizleri satıyor. Şimdi bu tür ilişki, böyle bir ilişki kursanız ve bunu da şeffaf bir şekilde kursanız, piyasada Merkez Bankası'nın bir de swap yoluyla, swap nedir? Takas, yani emanet döviz alıyorsunuz ve emanet aldığınız,
Evet. Çok şükür bütün Türkiye öğrendi swap meselesi de çok yani şaşırdığı bir mesele.
evet. Döviz alıyorsunuz. Bu dövizleri de kamu bankalarına verip satabileceğinizi söylüyorsunuz. Bu tür şeffaflıkla bu tür işler olsa kur seviyesinde daha sınırlı etkiler olur. Daha az yükseliş olur kurlarda. Ama şeffaf olmayan yöntemleri kullandığınız zaman elinizdeki varlığın etkisi, piyasalar üzerindeki etkisi daha sınırlı kalıyor. Onun için şeffaflık ve dürüstlük her şeyden üstün geliyor. Bugün biz Merkez Bankası veya döviz rezervlerine baktığımız zaman Yavuz Bey, çok büyük bir döviz rezervi eksilmesi var. İşte 30 milyar dolar,
Peki nereye kadar eksilecek o mesela? Yani sat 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 biter mi yoksa bulunur mu? Döviz var mıdır yani hep Merkez Bankası'nda? Bitmez mi bu?
yani swap yoluyla alıyoruz biraz da. Biz 94 krizinde Merkez Bankası'nın Eksi rezerve geçtiğini, yani şöyle diyelim sizde bir para var ama karşılığında da borcunuz var, ödemeniz var, ödeme yapmanız gerekiyor. Ödemeler, yani size emanet bırakılan paralar var, emanet olan paralar. Belki siz o emanet paraları bir gün, 3 günlük, 5 günlük kullanabilirsiniz ama mesela bir aydan uzun kullanamazsınız. Çünkü ay sonunda ödemeleriniz var diyelim. Ay içinde eksi rezerve geçebiliyor Merkez Bankası. Dönem içerisinde eksi rezerve geçebiliyor. Brüt rezerv var, bir de net rezerv var. Şimdi net rezerve baktığımız zaman bugün swaplarda çıktığımız zaman net rezervin zaten Merkez Bankası'nın net rezerv diye bir şey kalmadığını görüyoruz. Yani şeyli sattı ama brüt olarak satmaya devam ederse yarın öbür gün ödemeler geldiği zaman nereden bulacaksınız?
Mesela bu sene 165 milyar dolarlık bir ödemeden bahsediliyor Türkiye'nin yapacağı.
O ağırlık özel sektörü.
Toplam. Özel sektör ama sonuçta özel sektörde bir yerden dolar bulacak.
Özel sektör.
Nereden bulacak?
Özel sektör bir yerden dolar bulacak, döviz talep edecek. Bankalarda da 220 milyar dolar civarında şey var, döviz mevduatı var. Özel sektörün ağırlıklı olarak bu. Ama diyeceksiniz ki burada bakın özel sektör kendini çevirir. Yani kur seviyesi nereden olursa olsun kendini çevirmeye bir noktada kabiliyeti olur. Burada ağırlıklı olarak sorun kamunun yükümlülüğü ve kamusal yükümlülük diye ifade edebileceğimiz finansal yükümlülük. Mesela A şirketini veya holdingini düşünün. Bu A şirketinin veya holdinginin yurt dışına ciddi şekilde kredi borcu var ama aynı zamanda bu borçları yurt içindeki bankalar üzerinden de. Bunu bulamadığı zaman asıl sorun finans sektörünün döviz pozisyonu.
Olması.
Evet. Finans sektörü ne kadar tahsil edebilecek veya finans sektörü kendini bu sıkıntıdan nasıl çıkarabilecek? İkincisi kamu. Kamusal mal ithalatında ki bunun en başında enerji ithalatı geliyor. Enerji ithalatında döviz açığını nasıl kapatacak? Acaba Türkiye önümüzdeki dönemlerde enerji ithalatında döviz sıkıntısıyla beraber karanlıklar yaşayabilir mi? Bir başka sorunumuz da bu. Yani önümüzde
Yani ticari sır, bir de fiyatları da bilmiyoruz. Yani o enerji ithalatındaki.
fiyatları biliyoruz Yavuz Bey ya.
Biliyor muyuz?
Fiyatlar
Doğalgaz fiyatlarını biliyor muyuz?
ya aslında herkesin bildiği gerçek sırlar var. Herkes biliyor ama resmiyette sır. Bunlar nedir? Bugün Avrupa'da doğalgaz fiyatları aşağı yukarı 1000 metreküpte 70-80 dolar civarında bir fiyat söz konusu piyasada.
Bizde
Bizim ithalatımızın aşağı yukarı son rakamları 255 dolar civarında.
Çok paramız var diye mi? Yani ihtiyacı olanlara fazladan verelim diye mi?
Akıyor. Biz çok zengin olduğumuz için öyle Rusya'ya düşük fiyatla doğalgaz almayız.
Zenginiz.
Öyle Almanya gibi 70 dolarda, yani Almanya bu böyle bir fiyattan doğalgaz alabilir Rusya'dan ama Rusya'ya para vermemiz lazım ki Rusya'da, güneyde, Suriye'de bizim askerlerimize kurşun sıkabilsin.
O ne ya, 70 dolar falan olur mu öyle şey? Değil mi?
Veya onun parasal desteğiyle bizim askerlerimize kurşun sıkabilsin. Bunu ben 2 ay önce söyledim. Yani biz Rusya'nın bize karşı askeri operasyonlarının parasını da biz ödüyoruz. Böyle bir pozisyonumuz var.
Çok çok acayip gerçekten. Yani veya Rusya'ya para verelim ki oradaki turistler gelip burada rahat rahat tatil yapabilsinler falan gibi bir şey çıkıyor ortaya. Niye de o 70 dolara alırken biz 250 dolara uzun dönemli sözleşme şu bu falan bunlar?
Evet, burada aslında şöyle boru hatlarıyla beraber 25 yıllık kontratlar yapılıyor.
Yani
Yani bu sorun AK Parti veya şu anki kadroların sorunu da değil sadece. Bugüne kadarki bütün siyasilerin sorunu. Hatta Refah Yol döneminde İran'la yapılan anlaşma var. İran'la boru hattı döşendi 10 milyar metreküplük. Şu an Türkiye'nin en pahalı doğalgazı İran'dan alıyor Türkiye. Yani biz özellikle muhafazakar kesimde böyle çok konuşulur edilir. İşte Mesut Yılmaz mavi akımla yaptı. Mesut Yılmaz mavi akımla yaptı. İşte AK Parti yanlış hatırlamıyorsam 2009 mu 2011 mi o aralıklarda bir kontrat yenilemesi oldu. Hepsi yeniledi etti ama Sayın Rahmetli Erbakan döneminde Enerji Bakanı Recai Kutan'dı. O da Türkiye'nin en pahalı doğalgaz anlaşmasını imzaladı.
ya vallahi konuştukça insanın siniri bozuluyor. Niye? Çünkü bugün yaşanan bu salgın nedeniyle gerçekten yani çok fazla ihtiyacı olan insan doğdu ortalıkta. Bugün yine PTT'lerin önünde inanılmaz kuyruklar vardı bu hastalığa rağmen.
Evet.
3 günlük sokağa çıkma yasağından hemen sonra işsizlik paralarını almak için ya da 1000 liraları almak için herkes bir PTT'ye gitmiş. Bilmiyorum ne kadar oradan dağıtılıyor. Doğru mu gittiler yanlış mı ama inanılmaz kuyruklar vardı. Şimdi işsiz sayısı herhalde bu önümüzdeki dönemde ekonomiyi belirleyecek olan. Hep konuşuyoruz. İbrahim Kahveci ne zaman seni bulsam üzerine konuşuyoruz.
Evet.
İki şey var. Bir tarım. Yani insanlar yemek zorundalar. İki, evlerine 3 kuruş girecek ki o yiyeceği alabilecekler. Şimdi işsiz sayımız kaç olacak mesela işsiz sayımız?
Tarımı hallederiz. Yavuz Bey, bir şey söyleyeceğim. Tarım konusunu merkezi siyasete bırakmaz isek çok rahat halledebiliriz.
Ben bu görüşümü tekrar söylemek istiyorum. Özellikle bir kere şunu görüyoruz. Yani iktidarın halkla bağı ciddi şekilde koptu. PR çalışmasıyla iktidar yürütüyor. Yani milletin sorunlarını görmüyor, ekonominin sorunlarını görmüyor, idrak etmiyor. İşte bir ay önce 100 milyar liralık paket açıkladık diye ortaya çıktılar. %75'i, 80'i kredi zaten. Geri kalanı da işsizlik fonu. Sonra anladılar ki o gün yazmış olduğum yazı vardı. Bu siz sorunun farkında değilsiniz. Sorun sandığınızdan çok daha ciddi diye. Sonra peyderbey yeni paketler açıklamaya başladı.
O gün açıkladı zaten %5 büyüme hedefinden vazgeçmedik diye Hazine Bakanı.
Galiba Ramazan'a erken başlamıştı Sayın Bakanımız. Öyle olsa gerek. Yoksa yani böyle bir ekonomide. Şimdi gelelim iki şeye, tarımla ilgili de devam edeyim şeye, sorunu.
Hı hı.
Şimdi Türkiye tarımda dünyada her türlü bakliyatından, hububatından, sebze meyvesine kadar çok geniş üretim ağı olan bir ülke. Yani biz domates de üretebiliyoruz, buğday da üretebiliyoruz, pirinç de üretebiliyoruz. Yani çok geniş bir üretim ağı olan ülke. Hatta Türkiye tarım alanlarının ciddi şekilde kaybolmasına rağmen hala tarımda kendi kendine yeterlilik imkanı olan dünyada sayılı ülkelerden birisi. En büyük sorunumuz şu: çiftçiye para gitmiyor. Hani tarlada 1 lira, rafta 8 lira diyoruz ya. Çiftçiye para gitmiyor. Şimdi eğer bu sorunu hükümet çözmüyor, ısrarla çözmüyor, çözmemek istiyor bir de. Öyle anlıyorum. Eğer burada,
Şimdi araya küçücük gireceğim. Bir hatırlatma olarak yapacağım bunu. Aylar önce Tarım Bakanlığı bir şura toplayacaktı. Bununla ilgili bir şirket kurulmaya kalkıldı. Onlar anlatıldı. Hal yasası değişecekti. Kesin çözümdü. İşte o seçim zamanında artan hiçbir şey yapılmadı. Yani netice itibariyle çözmüyorun altını doldurayım diye söyledi.
çünkü fakir besleniyor siyaset. Yavuz Bey, fakirlikten beslenen bir siyaset yapımız var. Yani ne kadar çok fakirlik, o kadar çok oy ikilemi var Türkiye'de.
Evet.
Yani bugün oy dağılımına baktığınız zaman 2018 yılını söylüyorum. 2018 yılı oy dağılımı kriz başlangıcı, 2019 Mart seçimleri, oylar hep kırsalda, fakirliğin daha yüksek olduğu yerlerde oy artışları var iktidarın. O zaman niye bu sorunları çözelim ki?
Evet.
Yani iktidar gayet haklı bu konuda. Bu sorunları çözmemekte de gayet haklı. Çünkü fakirlikten gelen bir oy tabanı var. Dolayısıyla bunu niye çözsün? Bakın emeklilik sistemi. Şimdi Türkiye mesela bu krizde dünyada yeniden üretim merkezi olma yolunda çok büyük fırsatı var. Ama Türkiye'de çalışanın da kaybettiği bir düzen var, emeklinin de kaybettiği bir düzen var. Belli, yani kazan kazan formülü yerine kaybet kaybet formülü var. Ve çözmüyor iktidar, bunu bıraktı, bırakıyor. Çünkü kendisine bağlı bir ulufe dağıtma sistemiyle beraber yönetebileceği bir düzen istiyor. Birey istemiyor. Yani birey ne demektir? Birey
Melih Gökçek gibi TEBA dedi ya.
teba, evet, veya Sayın Belediye Başkanımız gibi işte eleştirip bu doğru değil der. 3 gün sonra da 8 saat mi? 3 günde sürmedi galiba, değil mi Yavuz Bey? 8 saat sonra yani şey yapabilir.
Evet.
Çünkü bu tür iradeler birey iradesi gerektirir. Birey iradesi içinde ekonomik özgürlük önemli bir noktadır. Beyin özgürlüğü önemlidir ama ekonomik özgürlük de bunu destekler. Yani birçok insanda ekonomik özgürlük vardır ama beyin özgürlüğü yoktur. Dolayısıyla bu sistemlerin yürümesi için yani tebaa sisteminin yürümesi fakirliğe bağlı, sorunların çözülmemesine bağlı. Yani o sistem için gerekiyor bu. Şimdi
Kalıcı değil de palyatif çözümler belki.
tarımla ilgili geleceğim. Tarımla ilgili bu sorunu aslında muhalefet partilerinin yerel yönetimleri çok rahat çözebilir. Hatta çözmeye de başladılar. Bu yönde de adım var.
Evet.
Nasıl adımlar var? İşte üretici olan yerlerde, mesela tarımda üretici olan belediye başkanları kendi yörelerindeki çiftçilerin desteklenmesi, tüketici olan belediye başkanları da o yerlerden, o çiftçilerden ürünleri alıp kendi bölgesindeki vatandaşa daha ucuza sunması.
Evet.
Yani bu noktada zaten ciddi şeyler var. Tohum desteği olsun, fazla ürünlerin alınması gibi çalışmalar var.
Alım garantileri var.
Bu çok önemli. Bu Türkiye'de tarımı kurtaracak. Sorun tarım değil. Sorun genel işsizlik. Zaten son Aralık ayı itibariyle söylüyorum. 2019 yılı itibariyle işsizlik 13.3, Ocak ayı itibariyle'ydi galiba 13.7. 13.3, 13.7 dediğiniz zaman da bu rakamlar aşağı yukarı 4 ile 4,5 milyon arasında bir işsiz sayısına tekabül ediyor. Ama son bir yılda aşağı yukarı 800 bin kişilik bir çalışma çağındaki nüfus kendini iş gücü piyasasından sildi. Yani ne oldu? Ben iş gücü piyasasından çıkıyorum, evime gidiyorum, kapanıyorum. Yani salgından önce evine kapanmış bir milyona yakın çalışabilir nüfusumuz var.
İnsan var.
Evet. Bunu da işsiz hanesine yazarsanız, işsiz hanesinde gözükmüyor o. Orada onlar eve kapanmış gözüküyor. Bunu da işsiz hanesine yazdığınız zaman aşağı yukarı 5.2-5.3 milyon işsizimiz var dar tanımlı olarak.
Vardı.
Vardı. Şimdi bunun üzerine şu anda 3 milyona yakın yeni iş riski olan eklendi.
3 milyon mudur o rakam?
Ama bu 3 milyon civarında, evet.
Yani toplam 8, 8, 8,5
3 milyon civarında 8-8,5 bu dar tanımlı ama. Ama bunu bir şöyle düşünebiliriz Yavuz Bey. Bu 3 milyonun 2 milyonu muhtemelen Ramazan bayramından sonra işte şeylerin hafifletmesiyle beraber işe dönebilecek kesim.
dönecekler.
Ama en az 1 milyon kişi işe dönemeyecek.
Bu da çok çok ciddi bir iş.
Yani bu iş bırakı biz Mart'ın başında evde kal dedik. İşte Mayıs'ın sonunda evden çık dedik.
Bitti.
Evde kal, evden çık dediğin zaman her şeyi bıraktığın gibi olmayacak. Çok basit bir örnek. Yani ben bu örneği sadece seyircilerimizin anlayabileceği basitlikte olduğu için onun örneğini vereceğim. Mesela nargile kafeler de diyoruz değil mi?
Evet.
Bundan sonra nargile kafe diye bir şey kalmaz.
Zor.
Kim nargile içebilecek?
Ya da gidip öyle bir toplu şey nasıl yapılacak yani?
Ya, toplu bir yere gitseniz bile o nargileyi herkesin içebildiği marpuçları şeyleri artık bundan sonra salgın hastalığı yaşamış bir toplumda kim içebilecek? Belki tamamen yasaklanacak ülke olarak. Ama yasaklanmasa bile bireylerin, insanların ne kadar bunu içebilecek?
Ya yarısı içse yarısı sonuç itibariyle o işletmelerin çalışamayacak. Orada çalışan beşer onar kişiler de ona göre işsiz kalacak.
Evet.
Bununla ilgili bir hazırlık gözüne çarptı mı hiç? Bitireceğiz. Biraz da uzattık ama bu yani muhtemel işsizlik sorunuyla mücadele anlamında.
Uzattık mı? <laughs> Ben şöyle söyleyeyim Yavuz Bey. Biz mesela 2018 yılında rahibe kızıp Amerika ile papaz olmuştuk.
Evet.
78 milyar dolarlık Amerikan tahvilini satıp altın aldık. Şimdi FED dedi ki dövize dolara ihtiyacı olanlar gelsin benimle swap yapsın. Tahvili versinler. İşte Endonezya yaptı. Parasının değer kaybını önledi. İstikrar sağladı. Ama biz bunu satmıştık. Biz papaz olmuştuk ve iş bitmişti. Bizim elimizde şey yok. Dolayısıyla FED dedi ki elinde Amerikan varlığı olmayanlar IMF'ye gidebiliriz. Biz topluma da IMF düşmanlığını sattık. Yabancı diyoruz, Türkiye'de gelir yabancı durur. Son aylar dahil yabancı her bulduğu fırsatta Türkiye'deki varlığını satıp kaçıyor.
Satıp çıktı.
Türkiye'den kaçıyor. Gelinen ülke değil, kaçılan ülkeyiz. Dolayısıyla salgından sonra ne olur veya önümüzdeki yıllar ne olur filan, bunları hiç fazla düşünmeye gerek yok. Formül çok açık ve belli. Biz fakirliğe ve yoksulluğa mahkum bir ülkeyiz. Bu yönetim anlayışıyla başka hiçbir seçeneğimiz yok. Hiçbir seçeneğimiz yok. Sadece anlık olarak belki kısa dönemde ufak iyileşmeler yaşarız, o kadar. Ama Türkiye Bu politik yapısıyla gazetecilerin hapiste olduğu, işte miras hukukunun dahi hiçe sayıldığı, mal varlığının, özel mülkiyetin hukukunun ne olduğu belli olmayan bir tarzda, bir şeyde, fiiliyatın yasaların önüne geçtiği bir tarzda hiçbir yabancının gelmeyeceği, yerlinin de sermayesi olsa bile birçoğunun yatırım yapmayacağı bir ülke olarak bizim sonumuz belli. Fakirlik ve yoksulluk, başka hiçbir izahı yok.
Peki. İbrahim Kahveci, kararttın günümüzü. Peki, <laughs> çok teşekkür ederiz.
O zaman bir cümleyle de aydınlatayım.
Öyle.
Bir cümleyle.
Ya.
Yani Türkiye orta yaş nüfusu %68. Bugün solunum cihazı üretiminde de gördük. Çok hızlı ve çok uygun fiyata üretebiliyoruz. Çalışma azmi, çalışma gücü yüksek. Haftada 50 saate kadar çalışabilen bir ülkeyiz biz.
Teknolojik altyapı.
Yani bu kadar yüksek şeyiz. O kadar dinamiyiz ki. Ya şurada kontağı değiştirin. Yönetim anlayışını değiştirin. Bak parti söylemiyorum. Yönetim anlayışını değiştirin. Gerçekten Türkiye'yi yönetmeye çalışan bir parti gelsin. 10 yıl, 15 yıl Türkiye çift haneli büyümelerle 10-15 yıl sonra kişi başına 50 bin, 60 bin dolarlık gelirlere ulaşabilecek bir ülkedir.
İşte bu. Teşekkür ediyoruz İbrahim. Eksik olma.
Ben teşekkür ederim.
İbrahim Kahveci anlattı bize ekonomikteki.